Değerli CRI Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Tokyo 2020 Olimpiyatları ve Paralimpik oyunlarının resmi maskotları ile olimpiyat halkaları geçtiğimiz günlerde yetkililerin eşliğinde görücüye çıktı. Buna karşın tanıtım etkinliği halka açık olmayan özel bir toplantıydı. Aynı gün Tokyo son olağanüstü halin sona erdiği 21 Mart'tan bu yana en yüksek enfeksiyon sayısını kaydetti. Şu günlerde Osaka'dan yayılan ve orantısız bir şekilde gençleri enfekte eden son derece bulaşıcı koronavirüs varyantıyla uğraşıyor. Ertelenen 2020 Tokyo Olimpiyatları için geri sayım başladı. Ancak Kyodo News anketine göre Japonya'daki insanların yalnızca 24.5'inin olimpiyat oyunlarının düzenlenmesini desteklediği ortaya çıktı. Bu arada Çin'in başkenti Beijing'de 2022 kış olimpiyatları ve paralimpik oyunlarında geri sayım başladı. Beijing'de de olimpiyat maskotları tanıtıldı ve Olimpiyat Organizasyon Komitesi canla başla çalışıyor. Bir zamanlar Beijing'in sanayi komplekslerinin yakıcı kalbi olan endüstri bölgesi şimdi şehrin kentsel dönüşüm çabalarının bir anıtı olarak ayakta duruyor. Soğutma kuleleri olimpiyat mekanlarına, yüksek fırınlar eğitim merkezlerine dönüştürülüyor ve bir demir cevheri depolama kulesi Beijing 2022 Olimpiyat Organizasyonları Komitesi'ne ev sahipliği yapıyor. Çin'in salgını başarıyla kontrol altına almasından dolayı olimpiyat oyunlarının şimdiden halka açılmış olduğu ortaya çıktı. Olimpiyat sergi salonları halk tarafından ziyaret edilebiliyor. Kafe ve restoran gibi hizmet alanları da açık. İnsanlar sağlık kodlarını okuttuktan sonra bu alanlarda güvenle vakit geçiriyor. Çin'de salgın önlemlerini saymazsak insanlar neredeyse eski normal gündelik yaşamlarına dönmüş durumda. İlk kez olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapmasından 10 yıl ve ilk olimpiyat kış oyunlarından 4 yıl sonra Shandong bölgesi yeni bir görünüme kavuşuyor. Big Air Snowboard adıyla anılan kış olimpiyat oyunları muhteşem bir etkinlik. Buna karşın Beijing 2022 kış olimpiyat oyunlarındaki rekabet ortamı müsabakalara ekstra anlam katacak. Dünyanın en iyi snowboardçuları Beijing'in eski sanayi bölgesinin kalbindeki eski 70 metre yüksekliğindeki büyük soğutma kulelerinin yan tarafındaki rampalardan aşağı kayacaklar. Bu bölge adeta şehir içinde bir şehir görünümünde. Şehir planlamacıları sanayi parkını yerle bir etmemeyi tercih etti.
Bunun yerine zor ama ödüllendirici olan kentsel dönüşüm görevini üstlendiler. Beijing 2022 Kış Olimpiyatları bunun tam merkezinde yer alıyor. İlk olarak Beijing 2022 Kış Olimpiyatları Organizasyon Komitesi merkez ofisini 2017'de dönüştürülmüş demir cevheri depolama kulelerinden birine taşıdı. Dışarıdan bakıldığında avantgard bir sanatçının eseri gibi görünen silodan dönüştürülen ofis binası çevredeki diğer endüstriyel geçmişten kalan yapılarla uyumlu. Çin'de eski sanayi bölgelerinin yeniden yapılandırılması için bir pilot proje olan Shaogong bölgesi için ek planlar mevcut. Örneğin şirketler için ofisler, bir müze, konferans merkezi, inovasyon iş kompleksi, bir su parkı ve göl kenarında canlı müzik sahnesi yer alacak. 1 Mayıs Uluslararası İşçi Bayramı Çin'de coşkuyla kutlandı. 5 günlük tatil devam ediyor. Bayram ve tatil dolayısıyla Çin'in iç tüketiminde misilleme niteliğinde patlama yaşanıyor. Çin'de geçen yılın başında meydana gelen ve kısa sürede yayılan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle 1,5 yıla yakın süredir halk rahatça seyahat edemiyordu. Havanın ısınmasıyla çok sayıda vatandaşın seyahat hevesi uyandı. Çin'in 5000 yıldan fazla tarihinde sıradan emekçiler fedakarlık yapıp mucizeler yarattı. Çin'in birçok yerinde Han Hanedanı'na ait çömlekten köylü heykeli çıkartıldı. Elinde bir tarım aleti tutan köylünün beline uzun bir bıçak sokuluyor. Hasır sandalet giyen köylü neşe içinde gülüyor. Bu iyimser, çalışkan ve iyi kalpli bir emekçi imajıdır. Lian bir çeşit ipek türü. Haşlama, aklatma ve dövme gibi birçok işlemden sonra elde edilebilir. Tang Hanedanlığı döneminde ressam Şuan'ın çizdiği bir resimde 12 kadın 3 grup halinde çalışıyor. Bir grup yerde ipek iplikler düzerken bir grup ise dikiyor. Herkes işbirliği içinde çalışmakta. Dünyaca ünlü Dunhuang Mogao mağaralarındaki duvar resimlerinden birkaçı insanların çalıştığı manzaraları tasvir ediyor. Yağmurda Biçmek adlı resimde simsiyah gök altında bir köylü bir kamçıyla sığırı ilerletiyor ve araziyi biçiyor. Diğer bir köylü ise yük taşıyarak ilerliyor. İkisi de rüzgarda ve yağmurda bile adımını durdurmadı. Aksine çalışmaya devam ediyorlar. Çin'de tarihten beri gökten çörek düşmez ve çalışmak en büyük gururdur gibi sözler yaygındır. Yasak kentle ilgili bir belgeselde Beijing'in başkenti olarak inşa edildiği tarihi anlatılırken Ming Hanedanı'nın 3. imparatoru dinin yeğeni tahtından indirildikten sonra başkenti Nanjing'den Beijing'e taşıdığı bildirilir. Zamanla Beijing dünyanın en büyük şehirlerinden biri haline geldi. Bu süreçte tüm dünya Çinlilerin çalışkanlığına tanıklık etmiştir. Nüfusu kalabalık olan ülke sadece Çin değildir. Ancak Çinliler gibi çalışkan olan ülke azdır. Nobel ödüllü ekonomi sahibi Ronald Coase, Çinlilerin çalışkanlığından bahsederken bunun dünyayı hayran bıraktığını, hatta korkuttuğunu söylemişti. Dünya ülkelerindeki çalışma oranlarına dair bir yılda yayımlanan bir raporda Çin genellikle ilk sırada yer alıyor. Bir yıl Çin'in çalışma oranı %76'ya ulaştı. Buna göre Çinli ailelerde yaşlı ve çocukların dışında ebeveynlerin hemen hemen hepsi çalışıyor. Hatta 25-54 yaş grubundaki çalışma oranı %90'ı buldu. Yabancı medya kuruluşlarının algıladığı gibi Çinliler çalışmaktan gurur duyan, kendi alın teriyle para kazanmaya çalışan ve kendisine ait olmayan paraya dokunmak istemeyen bir millettir. Çinliler genellikle kendilerini şöyle teşvik eder: senden daha seçkin olan bir insan bile senden daha çalışkan olurken çalışmamaya hakkın var mı? Çin ekonomisinin bu kadar başarılı büyümesinin ardında Çinlilerin de çalışkanlığı yer alıyor. Fransız fotoğrafçı Jan Layma, 1990'larda Çin'in güneybatısında çektiği pirinç tarlalarının fotoğraflarıyla Batı dünyasını büyüledi. Bugün söz konusu tarım harikaları azametini korurken orada yaşayanlar da daha parlak hayatlar sürüyor. Yunnan eyaletinin Yueyang ilçesindeki pirinç tarlaları 2013 yılında UNESCO Dünya Mirasları listesine alındı. Pirinç tarlaları daha çok Ailao dağlarındaki bölgelerde yaşayan Hani etnik grubu tarafından yaratıldı. Hani etnik grubuna mensup 24 yaşındaki Ding Jian, sosyal medyanın aktif kullanıcılarından. Ding bir kısa video platformu üzerinden pirinç tarlalarındaki hayatı anlatıyor. Yıllar önce işinden ayrılıp memleketine dönen Ding, etnik gelenekleri ve yerel manzaraları sanal dünyada tanıtan bir medya ekibi kurdu. Mart 2019'da ekip ilk videosunu yükledi. Bu videoda Ding geleneksel Hani kıyafetleri içinde yerel pastaların yapılışını anlatıyor. Ding'in kanalı üzerinden yansıttığı kırsal hayat tarzı giderek kendisine daha fazla takipçi kazandırıyor. Genç kadının ünü kısa sürede tüm ülkeye yayıldı ve hatta Ding'in şimdilerde Hani pirinç tarlalarının sözcüsü olarak bilinmesini sağladı. Ding'in çabaları tarımsal mirasları daha da öne çıkartıyor. Aynı zamanda dönüşümle de vuku buluyor. 49 yaşındaki Yue, 2016 yılında Yuangyuang'a geri döndü ve basamaklı tarlalarda yetiştiricilik alanında araştırma ve geliştirme çabaları yürüten bir şirket tesis etti. Yue'nin şirketi kullanıcılara satın aldıkları tarım ürünlerinin üretildiği yeri ve koşulları takip etme imkanı sunuyor. Yaratıcı ekosistem büyük bir başarı getiriyor. İstatistiklere göre 2017 yılından bu yana 2100 hektardan daha büyük bir tarım alanının pirinç, ördek, balık ekosistemine dönüştürüldüğü miras sahalarında yapılan yatırımlar 35.64 milyon yuanı yani 5.46 milyon ABD dolarını buldu. Dönüşüm 7320'den fazla hanenin çağdaş tarım hayatını benimsemesini sağladı. Hektar başına 152.600 yuan gelir elde edildi. Yeni projeler, tarımsal modeller ve yaşam biçimleri de ortaya çıkıyor. Değişimler hız kesmeden meydana gelirken Hani halkı geleneksel kültürünü de gururla korumakta. Miras sahasının merkezinde bulunan Asheke köyü, Hani halkının genellikle toprak ve ahşaptan oluşan ve kamış çatıları olan geleneksel evlerinin yer aldığı canlı bir müze. Geçmişte köylülerin gelirleri çok az olduğu için gençler köylerini terk edip büyük şehirlerde iş ararlardı. Eski evler dökülmek üzereydi. Bu da Hani gelenekleri ve kültürünün gelecek nesillere aktarılması önünde büyük bir engel teşkil ediyordu. Ocak 2018'de Sun Yat-sen Üniversitesi'nden Profesör Bao liderliğindeki bir ekip yerel hükümetin davetiyle bölgeye gelerek yöresel evleri araştırmaya başladı. Daha sonra ekip Aseke planını ortaya koyarak köylülerin geleneksel evlerini korumalarına teşvik etti.
Plan kapsamında 2018 yılında bir turizm şirketi kuruldu ve şirketin %70'lik hissesi 65 haneye devredildi. Geçen yıl köyde kişi başına düşen yıllık gelir ekibin ileri sürdüğü plan sayesinde 6300 yuana kadar ulaştı. Mart ayının sonunda köylüler şirketin karından 168 bin yuan pay aldı. Tüketimi teşvik etmek için Şanghay'da 1 Mayıs gününde Çifte 5 Alışveriş Festivali düzenlendi. Çin'in diğer tanınmış alışveriş festivali olan Çifte 11'e benzetilen 5 Mayıs Şanghay Festivali'ne Çin Ticaret Bakanlığı, Çin Medya Grubu ve Şanghay Belediyesi birlikte ev sahipliği yaptı. Festivalde 2 saatte 2 milyar yuan yani yaklaşık 300 milyon Amerikan doları satışının gerçekleştiği bildirildi. Şanghay Büyük Belediyesi tüketimi güçlendirmek amacıyla geçen yıl Alibaba gibi e-ticaret platformları aracılığıyla ilk Çifte 5 Alışveriş Festivali'ni başlattı. Çifte 5 Alışveriş Festivali Şanghay'da bir ay devam edecek olan Ulusal Tüketimi Teşvik Ayı programının da bir parçası. 1 Mayıs'ta başlayan programda çeşitli etkinliklerle tüketim teşvik ediliyor. Çin'de tüketim pazarı geçen yıldan itibaren gittikçe toparlanıyor. Çin Ticaret Bakanı Wang Wentao, festivalin açılış töreninde son tüketim teşvikinin piyasayı daha da canlandıracağını, tüketim potansiyelini ortaya çıkartacağını ve yeni kalkınma modeli oluşmasına hizmet edeceğini belirtti. Çin Medya Grubu Başkanı festivalin açılış konuşmasında güçlü tüketimin uzun zamandır Çin'in ekonomik büyümesinde bir itici güç olduğunu ve festivalin pandemi etkisindeki tüketicinin güvenini arttıracağını ifade etti. Öte yandan Çin Ulaştırma Bakanlığı'ndan verilen bilgiye göre 5 gün sürecek 1 Mayıs Emekçi Bayramı sırasında Çin genelinde toplam 265 milyon yolcu taşınması bekleniyor. Tatilin ilk günü olan 1 Mayıs'ta ülke genelinde demiryolu, karayolu, su yolu ve hava yoluyla taşınan toplam yolcu sayısı 2020 yılının aynı dönemine göre %119'luk artışla 58 milyon 267 bini aştı. Demiryolu taşımacılığını tercih eden yolcu sayısı 18 milyon 826 bini bulurken karayollarında 36 milyon yolcu, su yollarında 917 bin yolcu ve hava yollarında 1 milyon 870 bin yolcu taşındı. Çin Kültür ve Turizm Bakanlığı müzeler ve eğlence mekanları gibi yerlerde Covid-19 salgını önleme ve kontrol tedbirleri kapsamında turistlerin sayısını sınırlama, önceden randevu alma ve zorunlu maske gibi önlemlerin sıkı bir şekilde uygulanmasını da teşvik ediyor.
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.